Merhaba arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu Part 6'dan devam ediyorum. Görevden uzaklaştırma Bölüm 8. Görevden uzaklaştırma devlet kamu hizmetlerinin gerektirdiği hallerde görevi başında kalmasında sakınca görülecek devlet memurları hakkında alınan ihtiyati tedbirdir. Görevden uzaklaştırma tedbiri soruşturmanın herhangi bir safhasında da alınabilir. Yetkililer. Arkadaşlar bu bölüm çıkar. Buralara dikkatli geçmenizi tavsiye ederim. Görevden uzaklaştırmaya yetkililer şunlardır. Atamaya yetkili amirler, bakanlık ve genel müdürlük müfettişleri, illerde valiler, ilçelerde kaymakamlar, ilçe idare şube başkanları hakkında valinin muvafakatı şarttır eğer başkan olursa arkadaşlar. Valiler ve kaymakamlar tarafından alınan görevden uzaklaştırma tedbiri memurun kurumuna derhal bildirilir. Görevden uzaklaştırılan amirin sorumluluğu. Görevden uzaklaştıran amirin sorumluluğu. Görevinden uzaklaştırılan devlet memurları hakkında görevden uzaklaştırmayı izleyen 10 iş günü içinde soruşturmaya başlanması şarttır. Arkadaşlar burada gün olarak 10 iş günü belirtilmiş. 10 gün değil, 10 iş günü. Görevinden uzaklaştırılan devlet memurları hakkında görevden uzaklaştırmayı izleyen 10 iş günü içinde soruşturmaya başlanması şarttır. Memuru görevden uzaklaştırdıktan sonra memur hakkında derhal soruşturmaya başlamayan, keyfi olarak veya garaz veya kini dolayısıyla bu tasarrufu yaptırılan soruşturma sonunda anlaşılan amirler hukuki, mali ve cezai sorumluluğa tabidirler. Ceza kovuşturması sırasında görevden uzaklaştırma. Haklarında mahkemelerce cezai kovuşturma yapılan devlet memurları da 138. maddedeki yetkililer tarafından görevden uzaklaştırılabilirler. Görevden uzaklaştırma veya görevinden uzak kalan memurların hak ve yükümlülüğü. Görevden uzaklaştırılan ve göreviyle ilgili olsun veya olmasın herhangi bir suçtan tutuklama veya gözaltına alınan memurlara bu süre içinde aylıklarının 3'te 2'si ödenir. Bu gibiler bu kanunun öngördüğü sosyal hak ve yardımlardan faydalanmaya devam ederler. 143. maddede sayılan durumların gerçekleşmesi halinde bunların aylıklarının kesilmiş olan 3'te 1'i kendilerine ödenir ve görevden uzakta geçirdikleri süre derecelerindeki kademe ilerlemesinde ve bu sürenin derece yükselmesi için gerekli en az bekleme süresini aşan kısmı üst dereceye yükselmeleri halinde bu derecede kademe ilerlemesi yapılmak suretiyle değerlendirilir.
Tedbirlerin kaldırılması. Soruşturma sonunda disiplin yüzünden memurluktan çıkarma veya cezai bir işlem uygulanmasına lüzum kalmayan devlet memurları için alınmış olan görevden uzaklaştırma tedbiri 138. maddedeki yetkililerce müfettişler tarafından görevden uzaklaştırılanlar hakkında atamaya yetkili amirlerce derhal kaldırılır. Görevden uzaklaştırma tedbirini kaldırmayan görevli hakkında 139. madde hükmü uygulanır. Memurun göreve tekrar başlatılması zorunlu olan haller. Soruşturma veya yargılama sonunda yetkili mercilerce haklarında memurluktan çıkarmadan başka bir disiplin cezası verilenler, yargılamanın men'ine veya beraatine karar verilenler, hükümden evvel haklarında kovuşturma genel af ile kaldırılanlar, görevlerine ve memurluklarına ilişkin olsun veya olmasın memurluğa engel olmayacak bir ceza ile hükümlü olup cezası ertelenenler. Bu kararların kesinleşmesi üzerine haklarındaki görevden uzaklaştırma tedbiri kaldırılır. Görevden uzaklaştırma tedbirinin kaldırılmasında amirin takdiri 140. ve 142. maddelerde 143. maddenin A, B, C fıkralarında yazılı olanlar hakkındaki görevden uzaklaştırma tedbiri devlet memurunun soruşturmaya konu olan fiillerinin hizmetlerini devama engel olmadığı hallerde her zaman kaldırılabilir. Süre. Arkadaşlar zor, zor sınavlarda bu süre çıktığını biliyoruz. Burada daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Görevden uzaklaştırma. Bir disiplin kovuşturması icabından olduğu takdirde en az 3 ay devam edebilir. Bu süre sonunda hakkında bir karar verilmediği takdirde memur görevine başlatılır. Bir ceza kovuşturması icabından olduğu takdirde görevinden uzaklaştırmaya yetkili amir, müfettişlerin görevinden uzaklaştırdıkları memurlar hakkında atamaya yetkili amir, ilgilinin durumunu her 2 ayda bir inceleyerek görevine dönüp dönmemesi hakkında bir karar verir ve ilgiliye de yazı ile tebliğ eder. Deyimler. Arkadaşlar bu çıkar, bu konu önemli. Buraya biraz önem göstermenizi tavsiye ediyorum. Bu kanunda geçen aylık. Bu kanuna tabi kurumlarda görevlendirilen memurlara hizmetlerinin karşılığında kadroya dayanılarak ay itibariyle ödenen parayı. Yani aylık neymiş arkadaşlar? Bu kanuna tabi kurumlarda görevlendirilen memurlara hizmetlerinin karşılığında kadroya dayanılarak ay itibariyle ödenen para. Sözleşme ücreti. 4. maddenin B bendi gereğince çalıştırılan personele ödenen parayı.
Gündelik 4. maddenin C ve D bentleri gereğince çalıştırılan personele ödenen parayı. Ödül, kanunun 123. maddesinde yazılı hallerde memurlara ödenen parayı. Temsil giderleri. Belirli yetki ve sorumluluk makamlarını işgal eden memurlara temsili mahiyette ve görevleri icabı olarak yaptıkları gerçek giderleri karşılamak üzere ilgili kurumların bütçelerine ve bu maksat için konulan ödenekten özel yönetmeliği hükümleri gereğince ödenen parayı. Ders görevi ücreti. Bu kanuna tabi kurumlara ait her derecedeki eğitim ve öğretim kurumları ile okul, kurs veya yaygın eğitim yapan kurumlarda ve benzeri kuruluşlarda öğretmenlik veya öğretim üyeliği yapan öğretmen, öğretim üyesi ve diğer memurlara ders saati itibariyle ödenen parayı. Fazla çalışma ücreti. Kurumların bu kanunun 178. maddesinde yazılı esaslar çerçevesinde normal çalışma saatleri dışında çalıştırdıkları memurlara fazla çalışma saati itibariyle ödenen parayı. İş güçlüğü zammı. Niteliği ve çalışma şartları bakımından güç olan işlerde çalışanlara ödenen parayı. Bunlara biraz daha önem göstermenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İş riski zammı. Hayat ve sağlık için tehlike arz eden hizmetlerde çalışanlara ödenen parayı. Yani iş güçlüğü zammıyla iş riski zammı farklı. İş güçlüğü zammı niteliği ve çalışma şartları bakımından güç olan işlerde çalışanlara ödenen parayı. İş riski zammı hayat ve sağlık için tehlike arz eden hizmetlerde çalışanlara ödenen parayı bize anlatıyor arkadaşlar. Eleman teminindeki güçlük zammı. Temininde görevde tutulmasında veya belli yerlerde istihdam edilmesinde güçlük bulunan elemanlar için ödenen parayı. Mali sorumluluk tazminatı. Sayıştay'a hesap vermekle yükümlü olan saymanlarla vezne açığından sorumlu veznedarlara ödenen parayı ifade eder. <clears throat> Zam ve tazminatlar. Özel hizmet tazminatı. Genel idari hizmetler sınıfına dahil kadrolarda bulunanlarla üst yönetim görevi yapan personelden birinci derece kadrolarda bulunanlar için %345'ine, ikinci derece kadrolarda bulunanlar için %100'üne, üçüncü derece kadrolarda bulunanlar için %80'ine, dördüncü derece kadrolarda bulunanlar için %70'ine, 5, 6, 7, 7. derecelerden aylık alan şube müdürü, müdür, sayman, muhasip ve muhasebeci kadrolarında olanlar dahil başkan ve bunların yardımcıları için %60'ına.
Sağlık hizmetleri sınıfına dahil kadrolarda görev yapanlardan eğitim görevlisi, baş asistanlık görevini yapanlar ile uzman tabipler için %215'ine, diğer 4 yıl ve daha fazla süreli yükseköğretim veren okul mezunları için %145'ine, 4 yıldan aşağı yüksek öğrenim veren okul mezunları için %100'üne, lise dengi mesleki öğrenim veren okul mezunları için %72'sine, ortaokul dengi mesleki öğrenim veren okul mezunları için %60'ına. Ancak sağlık hizmetleri sınıfına ait kadrolarda görevli olup da bu görevleri ile ilgili olmayan bir üst öğrenimi bitirenler için önceki öğrenim durumlarına ait tazminat oranları esas alınır arkadaşlar. Eğitim öğretim tazminatı. Eğitim ve öğretim hizmetleri sınıfına dahil öğretmen ünvanlı kadrolarda fiilen öğretmenlik yapanlara, öğretmen ünvanlı kadrolarda bulunanlardan okul müdürü ve okul müdür yardımcısı, yönetici ve eğitim uzmanı olarak görevlendirilenler ile cezaevi okullarında çalışan öğretmenler dahil olmak üzere birinci ve ikinci dereceden aylık alanlar için %100'üne, üçüncü ve dördüncü dereceden aylık alanlar için %95'ine, diğer derecelerden aylık alanlar için %85'ine, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı meslek ve teknik öğretim okul ve kurumlarına ait atölye, laboratuvar veya meslek dersleri öğretmeni olarak eğitim ve öğretim hizmetleri sınıfına dahil öğretmen ünvanlı kadrolarda atananlardan Cumhurbaşkanınca belirlenecek okul, kurum ve branşlarda görev yapanlara ayrıca 4 yıl veya daha fazla yüksek öğrenim görenler için %115'ine, %115'ine, %15'ine, 3 ve 2 yıllık yüksek öğretim görenler için %10'una, birinci fıkrada sayılanlardan ayrıca baş öğretmen unvanı kazanmış olanların %120'sine, uzman öğretmen unvanını kazanmış olanlara %60'ına, din hizmetleri tazminatı, il müftü yardımcısı, ilçe müftüsü, eğitim görevlisi ve mesleği ile ilgili yüksek öğretim mezunu olup vaiz kadrolarında atananlar için %175'ine, din hizmetleri sınıfına dahil kadrolarda bulunanlardan yüksek öğrenim mezunu olanlar için %95'ine, İmam Hatip Lisesi mezunları için %93'üne, diğerleri için %89'una. Alt bentlerinde sayılanlardan ayrıca başvaiz, başimam hatip, Kur'an kursu başöğreticisi kadrolarına atananlara %40'ına, uzman vaiz, uzman imam hatip, Kur'an kursu uzman öğreticisi ve baş müezzinlik kadrolarına atananların %20'sine.
Emniyet hizmetleri tazminatı. Emniyet hizmetleri sınıfına dahil kadrolarda bulunanlardan Emniyet Genel Müdürü için %419'una, 1. Sınıf Emniyet Müdürlüğü kadrolarına atananlardan Genel Müdür Yardımcısı, Teftiş Kurulu Başkanı, Özel Güvenlik Denetleme Başkanı, Polis Akademisi Başkanı, Ankara, İstanbul ve İzmir İl Emniyet Müdürleri için %356'sına, Daire Başkanı, 1. Hukuk Müşaviri, diğer İl Emniyet Müdürleri için %331'ine, diğerleri için %269'una, 2. Sınıf Emniyet Müdürlüğü kadrolarına atananlar için %244'üne, 3. Sınıf Emniyet Müdürlüğü kadrolarına atananlar için %231'ine, 4. Sınıf Emniyet Müdürlüğü kadrolarına atananlar için %219'una, Emniyet Amirliği kadrolarına atananlar için %189'una, Başkomiser kadrolarına atananlar için %173'üne, komiser kadrolarına atananlar için %164'üne, komiser yardımcılığı kadrolarına atananlar için ise %158'ine. Diğerlerinden 1, 2, 3 ve 4. dereceden aylık alanlar için %148'ine, 5, 6 ve 7. dereceden aylık alanlar için %139'una, 8, 9, 10 ve 11. dereceden aylık alanlar için %128'ine, çarşı ve mahalle bekçileri için %90'ına, Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde Çevik Kuvvet Müdürlüklerine ait kadrolara atanmış olanlara ayrıca %5'ine, Mülki İdare Amirliği Özel Hizmet Tazminatı, Mülki İdare Amirliği sınıfına dahil kadrolarda bulunanlardan müsteşar için %345'ine, olağanüstü hal bölge valisi, il valileri ve Emniyet Genel Müdürü parantez içinde vali için %335'ine, Kurul Başkanı, Müsteşar Yardımcısı, 1. Hukuk Müşaviri, Genel Müdürler, Strateji Geliştirme Başkanı ile bu görevleri yürüten merkezde görevli valiler için %330'una, merkezde görevli diğer valiler için %290'ına, diğerlerinden birinci dereceden aylık alanlar için %290'ına, ikinci ve üçüncü derecelerden aylık alanlar için %280'ine, dördüncü ve beşinci derecelerden aylık alanlar için %260'ına, diğer derecelerden aylık alanlar için %240'ına, kaymakam adayları için %175'ine, vali unvanını kazananlar hariç olmak üzere kaymakamlık unvanını kazandıktan sonra İçişleri Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda görev yapanlar ile merkez valilerine ayrıca %30'una. Denetim tazminatı. Özel hizmet tazminatı bölümü.
E, F, G sırasında sayılanlardan kamu iktisadi teşebbüslerindeki görevliler için %10'una, diğerleri için %30'una, yumuşak G, H, I ve J sırasında sayılanlar için %20'sine adalet hizmetleri tazminatı. Yüksek Mahkemeler, Yüksek Seçim Kurulu, Sayıştay, İl ve İlçe Seçim Kurulları, Adli İdari Askeri Yargıda ceza infaz kurumları ve icra müdürlükleri personeli dahil görevli bu kanuna tabi personelden genel idari hizmetler sınıfında bulunanlar için %180'ine, yardımcı hizmetler sınıfında bulunanlar ile teknik hizmetler sınıfında olduğu halde bu sınıfın özel hizmet tazminatından yararlanamayanlar için %56'sına, cezaevi müdürü, infaz ve koruma baş memuru, infaz ve koruma memurlarına ayrıca %10'una, icra baş müdürlerine ayrıca %50'sine, bu kanunla belirtilen hizmet sınıflarında olup da yukarıdaki bölümlerde yer alan tazminatlardan yararlanamayan personelden yardımcı hizmetler sınıfına ait kadrolarda bulunanlar için %45'ine, diğer hizmet sınıflarına ait kadrolarda bulunanlar için %50'sine kadar bu nispetleri aşmamak üzere Cumhurbaşkanınca belirlenecek esas ölçü ve nispetler dahilinde yukarıdaki tazminatlar ödenir. Hizmetin niteliği itibariyle birden fazla özel hizmet tazminatı verilmesi gereken durumlarda bu tazminatlardan fazla olanı ödenir. Mülki idari amirlerde özel hizmet tazminatı, emniyet hizmetleri tazminatı, din hizmetleri tazminatı ve adalet hizmetleri tazminatı C ve G bölümlerinin C bentlerinde sayılanlar hariç ödenenleri özel hizmet tazminatı ödenmez.